Merhabalar herkese, videoma hoş geldiniz. Ben Kubilay. Bugün kuzenimle birlikte çocukluğumun geçtiği ve kazanın olduğu yeri göstereceğim size. Şimdi aşağı inip kuzenimi bekleyeceğim. Ondan sonra mahallemi, yaşadığım yeri, yani daha doğrusu eski yaşadığım yeri size göstereceğim. Evet, şimdi kapıdan çıkıyoruz. Biraz çıkması zor bir kapı. İlla birinin tutması gerekiyor. Hele asansöre ya da asansöre girerken bir sıkıntı değil de apartmana girerken bayağı sıkıntı oluyor. Girerken tutması gerekiyor birinin. Burada da birinin tutması gerekiyor ama en azından kör topalla inebiliyoruz. Evet, burası apartmanımızın girişi. Ben yola çıkınca tekrar videoyu başlatacağım. Evet, şimdi kuzenim Burak'la beraber iniyoruz aşağı doğru. Kaza yerini göstereceğim ilk önce size.
Tamam. Yok, fark etmez be.
Daha doğrusu kaza değil, ihmal ama yine de kaza diyoruz biz kısacası.
Aradım işte ne yapıyorsunuz diye. Tamam. Sorun yok.
İhmal deyince insanlara anlatmak zorunda kalıyorum. O da beni yoruyor. O yüzden ben de böyle söylüyorum. Şimdi ilk önce bir yukarıdan göstereceğiz. Sonra kuzenim aşağı inip gösterecek sizlere. İlk önce şu yola doğru gelelim. Yukarıdan göstereyim size. Çocukluğum bu parkta oynayarak geçti ama işte kaderimiz de böyleymiş. Burada böyle oldu. Kader değil gerçi de neyse, şimdi o konulara girmeyelim fazla. Şöyle sola dönelim. Eskiden burada basketbol sahası vardı. Şimdi böyle futbol sahasını çevirmişler. Kaleler falan var. İnşallah birinin kafasına düşmez çünkü biliyorum ben aynı şeyi yaşadım. Ve çok güzel bir şekilde koymamışlar yani ama yine de artık inşallah birinin başına düşmez. Şöyle Burak yukarıdan çeker misin kanka? Frenleri kilitleyeyim ben, dur. İnşallah kilitleyeceğim. Tamam. İşte gördüğünüz gibi şurası aşağısı. Biz burada çok basketbol oynadık kuzenimle beraber. Futbol da oynadık. Yani Burak'ın abisi var Yaşar. Onunla birlikte de çok oynadık. Kuzenlerimle burada arkadaşlar çok zaman geçirdik ama böyle bir durumla sonuçlandı maalesef. Neyse. Bu kadardı. Şu aşağıda hatta oturuyorduk ediyorduk arkadaşlarla. Şu görüyorsunuz şu aşağı tarafı. Ama neyse, fazla ben konulara girmeyeyim. Biraz daha mahallemi göstereyim size ileri doğru. Yoldan gerçekten çok korkardım çünkü diğer taraftan gelirken de ne geleni görüyorsunuz ne gideni. O yüzden çok sıkıntı. Arabayla geçerken de hep buradan tedirgin bir şekilde geçerdim. Zaten görüyorsunuz orada yavaş yazıyor.
O yüzden ama yine de insan tedirgin oluyor. Buraya böyle şey koymuşlardı. Ayna koymuşlardı ama onu kaldırmışlar maalesef. Yani geleni görsün diye, giden gideni görsün falan diye. Evet, görüyorsunuz hiç görünmüyor yani. Çok pis bir yer. Ve bu evde de kim oturuyor? Ben kaç senedir burada yaşıyorum. Yani bu evde kim oturuyor onu daha çözemedim. Ama saray gibi bir ev yani burası. Ve büyük yani bahçe. Saray derken o kadar şey değil ama bayağı bir büyük bir yer. Ama biri oturuyor. Ama daha çözemedim kim oturduğunu. O kadar burada çocukluğum geçti etti ama nedense orayı bir tanıyamadım. Hep buralarda basket oynardık. Yani daha doğrusu futbol, basket oynuyorduk. Şurada bir pota vardı. Potayı da kaldırmışlar. Çok değişmiş ya Bursa. Değil mi kanka?
Hı hı. Pota nerede vardı bu arada?
Şu direğin orada vardı da kaldırmışlar.
Nerede? Burada mı?
Aynen.
Aa, onu bilmiyorum.
Vardı ya. Bursalı olanlar bilir. İntam diye bir yer var. Zamanında orası yani kaç senesinde yıkılmıştı Burki?
Onu söyleyecektim. Aa bak, seneler iyi aklıma gelir benim genelde. 2005 ya da 6 olması lazım.
O civarlar.
2005 ya da 6 olması gerekiyor.
Vallahi doğrudur. Ben tam hatırlamıyorum çünkü Burki'nin.
İlkokul zamanlarıydı çünkü.
Aynen. İşte ben de o ara basketbol oynuyordum mesela şeyde. O yine arkadaşlar gösterdiğim yerde.
Mako'da.
Yok Mako'da değil. Orada burada oynuyordum ben şeyde mahallede oynuyordum. O basket sahasını göstermiştim ya.
Hı hı.
Orada oynuyordum. O zamanlar böyle tam bir şey bir ses geldi bir yerden. Bize de yakın basketbol sahasını zaten göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Böyle bayağı bir toz dumanı çıktı yukarı doğru. İnsanlar bağırdı etti böyle. Mesela toprak kayması yüzünden yıkıldı arkadaşlar.
Tabii tabii, bizim bu arada çekirge bölgesi heyelan riskinin en fazla olduğu yerlerden birisi.
Evet. Aynen öyle.
Bursa'da.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun. İşte öyle ben öyle bir anı yaşamıştım yani. Birden korkmuştu insanlar çıldır çıldır. Allah'tan ölen kalan olmadı. Çünkü toprak kayarken insanlar görmüş ve apartmanı boşaltmışlar. Orası da iş hanı gibi bir yerdi değil mi? İntam.
İyi tamam, aynen öyle bir şeydi. İş yanıydı.
Ev yoktu yani. İş hanı tarzı bir yerde. Allah'tan insanlar uyanmış da erkenden boşaltmışlar. Hatta yalancı bir ihbar etmişlerdi. İçerideyim, apartmanın altındayım, işte çıkmaya çalışıyorum, çıkamıyorum, yardım edin diye ve insanları boşu boşuna uğraştırmışlardı. Daha sonra yalancı olduğu ortaya çıkmıştı. Yani çok tuhaf insanlar var.
Aa bak, onu bilmiyorum ben.
Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Önceden şu yol, önümüzdeki gördüğünüz yol patika bir yoldu. Böyle hatta kuzenimle, babaannemle falan çok gidip geliyorduk. Toprak yoldu böyle. Hatta sarmaşıklar falan vardı etrafında. Neyse o yolu sonra belediye açtı maalesef burayı. O kadar söylediler onlara açmayın etmeyin diye uzmanlar. Ama onlar dinlemeyip maalesef açtılar. Açınca maalesef yol dayanamadı, aşağı doğru çöktü şu yol. Şu an yapılmış bir şekilde duruyor ama açtıklarında o yol bayağı bir çöktü aşağı doğru. Sonra yine toparladılar. Daha sonra toparladıktan sonra İntam bu sefer. Çünkü o yolların, şu göstereceğim birazdan. O yolların hepsi patika yoldu. Daha sonra böyle açınca belediye toprağı yarınca böyle, o yüzden İntam da ileriki zamanlarda toprak kayması yüzünden Maalesef yıkıldı. Ve bu İntam dediğim 7-8 katlı bir yer. Yani ufak bir yer değil yani. Allah'tan can kaybı olmadı. Söylemiştim zaten. O yüzden fazla üzerine gitmediler ama gerçi ülkemizde üzerine gidilecek onca şey var ama yani bir insan ölse bile üstüne gideceklerini sanmıyorum. Neyse o ayrı konu.
Bu arada bak bu geçtiğimiz yol, ya yol yani dediğin gibi şeydi, patikaydı. Ya ben bisiklet çocukluğumda bisikletle buradan bir bisikletle bile zor geçiliyordu yani.
Aynen burası. Aynen öyle.
Şimdi baksana kaç tane araba geçer buradan. 2-3 tane araba yan yana geçer yani.
Aynen öyle. İşte çok açtılar yolu. Aynen. Genelde böyle gençler akşamları buraya gelip hani kafasına göre takılıyorlar. Biz de geliyoruz, dondurma yiyoruz, bir şeyler yiyoruz burada. Ya da soda içiyoruz, o tarz şeyler. Manzarası güzel de geliyor buraya gençler genelde. Bir de şu üst bir şey var. Bayır var ama oraya çıkamayız biz şimdi. Bayağı bir dik bir bayır. Bak şöyle manzarayı da gösterelim Burki.
Tabii.
Manzara şu şekilde. Ya Bursa'yı görebiliyorsunuz buradan belirli bir kısmını. Şurası Kültür Park değil mi?
Aha, orası Kültür Park. Luna Park oyuncakları da görünüyor bu arada.
Evet. Evet, bayağı bir Kültür Park güzel duruyor.
Merinos Stadı var aşağıda.
Aynen.
Tokiler <laughs> buradan görünmüyor.
Kültür Park da artık Suriye Park olmuş diyorlar, doğru mu?
Doğru.
Ben bayağıdır gitmiyorum çünkü oraya. Neredeyse 9 sene oldu kazadan sonra hiç gitmedim.
Ben de bayağıdır gitmiyorum. Seneler oldu ya.
Yani duyumlarıma göre öyle olmuş. Burki de onayladığına göre büyük ihtimal öyledir yani. Bir de orada stat vardı. Maalesef stadı da yıktılar. Güzelim stadı. Çünkü iletişim, hani ulaşım falan çok rahattı oraya. Ama gittiler tanrısının gözüne yaptılar, affedersiniz. Bu spor stadını. Şimdi oraya gidemiyor insanlar. Daha da tamamlayacaklar. Daha şu an açtılar. Hani kaç sene oldu açalı ama daha bir timsah şeyini yapamadılar yani. Figürünü yapamadılar oraya. Hala öyle duruyor. O yüzden şikayetçiyim.
Daha temeli biz lisedeyken atılmıştı 2011 zamanı.
Aynen öyle. Daha
Düşün hala %100 bitmiş değil yani.
aynen öyle. Daha bir timsah figürünü bile yapamadılar oraya. Uzun uğraşlar sonucu geçtik. Değil mi?
Köprüyü geçtik.
Aynen. Bu evleri falan boşaltmışlar zamanında ama insanlar başka kalacakları yer kalmadığı için böyle yine oturuyorlar. İlk yıkıldığı zaman boşaltmışlardı buraları.
Bu yolun sonu İntam'a iniyordu aşağı.
Aynen. Evet, yolun sonuna geldik. Buradan sonrası yol vardı. Ama maalesef yıkıldı. O günden beri de yapmadılar. Çok masraflı oluyor dediler o zaman, söylüyorlardı. Hani belediye bunu karşılayamaz falan dediler. Bir daha öyle kaldı. Bu uğraşan da olmadı bir daha. Ama burayı açsalar gerçekten güzel olurdu. Ha, pisicik geldi. Ne haber pisicik?
Bizden bir şey istiyorsun ama bizde hiçbir şey yok ya. Belki de sevilmek istiyor ama böyle manzara bu şekilde.
Burası da İntam'ın koptuğu sınır noktası.
Evet arkadaşlar, şurayı da göstermek isterim sizlere. Şurada IT sitesi var, görüyorsunuz, Cem Market de var altında. O markette de arkadaşlarım bayağı çalışmıştı zamanında. Ben de onların yanında takılıyordum. Her neyse, onun yanında şöyle bir kapalı bir dükkan var, görüyorsunuz camları falan. Orası 2004-2005 yıllarında şeydi, İnternet kafeydi. Bizim kuzenimle birlikte gelip burada bayağı bir maçlar falan oynamıştık şeyden, bilgisayardan.
Biz alınmıyorduk ama.
Aynen. Yani kaçak gidiyorduk daha doğrusu. Böyle polisler geldiği için arada bizi internet kafedeki Serkan mıydı adı, neydi o adamın, unuttum şimdi.
Hürel bak şu şeyden izliyordum ben.
Aynen şu, aynen gazın, aynen.
Gaz şeyi var ya, onun üstüne oturup <laughs>
Bizi almıyorlardı. Biz sabah oluyordu bizi.
izliyordum.
Sabahları kimse olmuyordu genelde, biz gidip oynuyorduk.
Aa, onu hatırlamıyorum.
O zamanlar Knight Online falan vardı, onu oynamaya çalışıyorduk. Bir de bir şey vardı. World Cup mı ne, bir futbol şeyi vardı ya.
Dünya, aa, evet.
Orta sahadan Roberto Carlos'u golü falan atıyorduk böyle, çok değişikti.
Aynen öyle. Alevli şut.
Aynen, CS oynuyorduk 1.5.
Ben Vice'de oynuyordum.
Aynen. San Andreas.
50 kuruş, 50 kuruşa o zamanlar 50 kuruş 500 bin TL diye geçiyordu.
Aynen. Aynen.
500 bin 50 kuruş demek işte 40 dakika oynatıyordu.
Aynen öyle vallahi. O 40 dakika ama geçmiyordu ya. Babam işte 1 milyon veriyordu.
Değil mi?
1 milyonla bana veriyordu 1 milyon. Genelde Burki'nin babası da o kadar veriyordu. Hani çocuğuz diye. Değil mi?
Aynen, ben işte
25 kuruş kalan 25 kuruşla da şey alıyorduk işte. Ben şey alıyordum, sakız alıyordum. <laughs> Tofita.
hatta şöyle bir şey, o 40 dakika açtırıyordum 50 kuruşa. Vice City oynuyordum ya mesela. Hep aynı yerde kesiliyordu. Hep 50 kuruş. O zamanlar oyun kaydetmeyi bilmiyoruz.
Aynen öyle.
Kaldığımız yerden devam etmeyi bilmiyoruz.
İşte aspirin falan yazmayı bilmiyordum ben. O yüzden daha böyle ezberimde yoktu. Şu çocuğuz da.
Değil mi?
Gidip böyle şeye bir yere save ediyordum kendimi. Çünkü adamı çağıramıyorsun sürekli. Orada abiler vardı. Onları çağıramıyorsun, kızıyorlar sürekli hani. Sana ben devamlı şifremi yazacağım diye.
Biliyorum biliyorum.
O zaman da bilemiyoruz şimdi, internetten şifreler varmış o zaman. Bilmiyoruz tabii, o kadar yaygın değil. Neyse öyle yapıyordum ben. Gidip kendimi save'liyordum. Öyle taktik yapıyordum. Ölünce hemen oradan başladım falan. Ey gidi günlere, güzel zamanlarımız geçti be Burki.
Çok eski zamanlar.
Vallahi. Neyse biz şimdi Engin abinin dükkanına gidiyoruz arkadaşlar. Orada tost yiyeceğiz. Orada videoyu sonlandıracağım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Kuzenim Burak'ı da göstermek istedim size. Namı değer Burki.
Videomuzun sonuna geldik.
Aynen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere mi?
Başka? Aynen. Bir de başka bir şey daha söylemek ister misin? Öyle bir like atsınlar, abone olsunlar.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir de yorum atın.
Yorumlarda yok, neydi o?
Dislike atmasınlar değil mi?
Aynen.
Dislike atmasınlar, like atsınlar, abone.
Beğeni, abone, bir de aynen bir de yorum yazarlarsa daha iyi olur.
Şuradan da abone ola tıklasınlar.
Aynen öyle bir şey de.
<laughs> Herkes kendine iyi baksın diyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Ve orada sonlandırıyoruz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.